Zehirlenme vakalarının arttığı şu günlerde peş peşe gelen görüntülerse mide bulandırmaya devam ediyor. Yine Hatay'da jandarma ekipleri tarafından durdurulan araçta menşei belirsiz 1 ton kırmızı et ele geçirildi. Peş peşe gelen zehirlenme vakalarının ardından denetimler yurt genelinde arttı. Hal böyle olunca mide bulandıran görüntüler de peş peşe geliyor. Hatay İl Tarım ve Orman Müdürlüğü ile Kolluk Kuvvetleri gıda güvenliğini sağlamak ve halk sağlığını tehdit edecek unsurların önüne geçmek amacıyla ortak çalışma sürdürüyor. Bu kapsamda Erzin ilçesi E91 Karayolu üzerindeki Gözene Jandarma Karakolu önünde 28 Kasım'da yapılan uygulamada minibüs içerisinde menşei belirsiz yaklaşık 1 ton kırmızı et ele geçirildi. Üretim izin belgesi ve faturası olmayan ürünler Erzin İlçe Tarım Müdürlüğü'ne teslim edildi. El konulan etler gerekli idari işlemler yapıldıktan sonra toprağa gömülerek imha edildi.